Aydın'ın Nazilli ilçesinde 2022-2023 eğitim öğretim yılı projeleri tanıtıldı. Nazilli İlçe Milli Eğitim Müdürü İsmail Şimşek ve projede görev alan idareciler yıl boyunca yapılacak olan 20 projeyi tanıttı.
Mehmet Öztaş, Bünyamin Aras, Oktay Doğanlı, Mustafa Kemal Eroğlu, Mustafa Savaş, Nuriye Oktay, Emin Bazan, Eşemen Ekbal, Hüsamettin Yılmaz müdürlerimizle birlikte projelerimizi hazırladık. Şimdi ben kısaca projelerimizin tanıtımını yapmak istiyorum. Bu akademik çalışma takvimine göre hazırlandı arkadaşlar. Projemiz öğretmenler arası voleybol turnuvası şeklinde 24 Kasım Öğretmenler Günü öncesinde öyle bir çalışma yapıyoruz. Ve öğretmenler arkadaşlar arasında kaynaştırma amaçlı yapılan bir projemiz. Tabii ben
Nazilli Kaymakamlık Toplantı Salonu'nda İlçe Milli Eğitim Müdürü İsmail Şimşek'in ev sahipliğinde bir araya gelen projede görevli okul müdürleri slayt eşliğinde projelerini basına tanıttı. 2022-2023 eğitim öğretim yılı içerisinde birbirinden farklı 20 projenin hayata geçirileceğini ifade eden Müdür Şimşek,
Nazilli bir eğitim şehri. Bunun ispatı da geçmiş yıllarda yapmış olduğumuz dereceleri, başarılar. Bunun bir göstergesi. Hem akademik anlamda hem de sosyal, kültürel anlamda Nazilli'miz hak ettiği yerde ve güzel başarılara imza atmış durumda. Bizler ekip oluşturarak değerli müdürlerimden, okul müdürlerimizden bir proje ekibi oluşturduk Nazilli özelinde. Yazın dersimize çalıştık ve 20'ye yakın proje oluşturduk. Bakanlığımızın ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, Aydın İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün projeleri dışında bizler yerelde, özelde nasıl bir çalışma yapabiliriz? Öğrencilerimize sosyal, akademik anlamda başarılarını katkı sağlayacak ne tür çalışmalar yapabiliriz? Yazın insanlar tatil yaparken bizim ekip çalıştı, çalıştık birlikte hayata geçireceğimiz 20 projeyi özetlemiş halde sizlere sunacağız. Okullarımızın bilgisi var. Hepsi sene başında bilgilendirildi. Tabii de biz istiyoruz ki basınımızın sayesinde kamuoyu da bilgi sahibi olsun. Proje ekibimiz 17 kişiden oluşmakta. Şube müdürlerimiz var. Özel bürodan arkadaşlarımız Muzaffer Çam, Ali Karacaoğlu, Ali Demirci, İhsan Çatma, Uğur Karatay, Ali Çomruk, Mehmet Öztaş, Bünyamin Aras, Oktay Doğanlı, Mustafa Kemal Eroğlu, Mustafa Savaş, Huriye Oktay, Emin Bazan, Eşemen Ekbal, Hüsamettin Yılmaz müdürlerimizle birlikte yaz boyu çalıştık ve projelerimizi hazırladık. Şimdi ben kısaca projelerimizin tanıtımını yapmak istiyorum. Bu akademik çalışma takvimine göre hazırlandı arkadaşlar. İlk çalışmamız, ilk projemiz öğretmenler arası voleybol turnuvası şeklinde 24 Kasım Öğretmenler Günü öncesinde böyle bir çalışma yapıyoruz. Ve Öğretmenler Günü son 24 Kasım'da bunların dereceye giren öğretmenlerimizi ödüllendireceğiz. Öğretmenler arkadaşlar arasında kaynaştırma amaçlı yapılan bir projemiz. Münazara etkinliği, bunun tarihi 4-5 Mart arası yapılacak bir etkinliğimiz. Burada öğrencilerimizin kendine olan özgüvenini geliştirmek, ifade kabiliyetlerini geliştirmek için fikir ve düşüncelerini üretme anlamında 4-5 Mart arasında Sosyal Bilimler Lisesi Koordinatörlüğünde yapmış olacağız münazara etkinliğini. Matematik olimpiyatları yine bizim yürüteceğimiz projelerimizden bir tanesi. Dört renk okullarımız bunun üstlendi, çalışmalarını yaptı. Ortaokul ve lise düzeyindeki öğrencilerin bilgiye ulaşabilmek için muhakeme etme, araştırma ve sorgulama becerilerini artırmak için, matematik zekalarını artırmak için yapılmış bir projemiz. Matematik olimpiyatların tarihi de 26 Mart. Sonra Nazilli Tiyatro Şenliği. Bu bizim geçen seneden beri başlatmış olduğumuz okullarımız şu anda çalışıyor. Bütün okullarımızda çalışmalar var tiyatro ile ilgili. İçerik şöyle: 27 Mart ve 31 Mart arası tiyatro, Dünya Tiyatrolar Günü. Dolayısıyla biz de Dünya Tiyatrolar Günü nedeni ile Nazilli'mizde bütün okullarımızın katılacağı bir hafta yaygın bir tiyatro şenliği düzenleyeceğiz. Geçen Nisan'dan itibaren oyunlar okullara dağıtıldı. Oyun çocuklarımız çalışıyor. Bu dönemde de çalışıyorlar. Şu anda da aktif bir şekilde çalışıyor. Bunlar arkadaşlar projelerimiz genel anlamda ceklü cüklü değil, kesinlikle olacak yere basan projelerimiz ve zaten uyguladıkça da sizler değerli basın mensupları görürsünüz. Halkımız da görür bunları. TÜBİTAK Bilim Söyleşileri projesi var. Şimdi TÜBİTAK çok önemli. Bizim en önemli yine bakanlığımızın projeleri içerisinde TÜBİTAK önemli. Bu TÜBİTAK 4006 var, 4007'ler var, 2004'ler var. Biz buna yönelik daha aktif katılım olsun diye üniversiteden hocalarımızla birlikte daha geliştirme adına söyleşiler yapacağız. Okullara böyle bir planlama yapıyoruz. Bunlar da, bunun tarihi de Mart ve Nisan ayları içerisinde planlanmakta. Nazilli Oryantilik Oyunlar Projesi. Bu projemizde 24-28 Nisan arasında olacak. Önceden belirlenmiş bir bölgede o çocuklarımız burada yön bulma, kavrama yeteneklerini geliştirme adına yapılan bir çalışmamız. Bunun tarihi ise 24 ile 28 Nisan arasında yapmış olacağız. Bilgi şöleni, bilgi yarışmaları. Biz ilk ortaokul öğrencilerine yönelik genel yetenek, genel kültür derslerini çoktan seçmeli ve klasik cevaplı sorular şeklinde oluşturacağız. Tarih 12 Nisan 2023 yapacağımız bir çalışmada yine çocuklar arasında kaynaştırma, bilgi paylaşımı şeklinde bir yarışma yapmış olacağız. Geçen yıl yapmış olduğumuz bir proje bu sene de devam etmek istiyoruz. Bir Kitap Bin Pencere adı altında. Geçen sene özgü bu sene okumalar yapacağız. Geçen sene okudukları ile ilgili sorular soruyorduk. Şimdi biraz daha okumaya yönelik daha aktif hale getireceğiz. 26 Nisan Çarşamba bunun da finali. Bunun final tarihi de. Bazı çalışmalar değerli arkadaşlar daha önceden zamanla olan çalışmalarımız. Bu tarihlerin bazı tarihler artık sunuş son tarihler arasında, yani sonu artık o tarihte bitirmiş olacağız projeyi.
Nazilli Zeka Oyunları Turnuvaları Projesi. Bunu da Nazilli özelimizde yine yapacağımız projeler arasında çocuklarımızın, öğrencilerimizin zeka seviyelerinin yaygınlaştırılmasını sağlamak, bilgi paylaşımlarını artırmak için yapacağımız projeler arasında da bu var. 2 Mayıs. Bunun tarihi 2 Mayıs. Geleneksel çocuk oyun şenliği. Burada tabii biliyorsunuz ki bizler engelli öğrencilerimiz, çocuklarımız için, gençlerimiz için hem devletimiz, bakanlığımız çok iyi, önemli projeler yapıyor. Biz de yerelde kendi bünyemizde bulunan 3 okulumuzla birlikte 8-12 Mayıs arasında Engelliler Haftası'nda bu çocuk oyunlarını ilçemizdeki engellilere yönelik daha onların kaynaştırılması, ailelerinin birbirleriyle kaynaşması adına yapacağımız bir proje. Geçen sene yapmıştık. Bu sene daha üzerine koyarak devam ettirmek istiyoruz. Bazı projelerimiz geçen yıldan devam olan projeler. Bunu da geçen yıllarda yapmış olduğumuz bir proje. Tabii engellilere yönelik olması da beni ayrıca mutlu ediyor. Çünkü bizim içimizden birisi, hepimiz de birer engelli adayız. Onun farkında ve bilincindeyiz. Ona yönelik de çalışmalarımızı yapıyoruz. Nazgof dedik biraz daha ilgi çeksin diye. Nazilli Gençlik Oyunları Festivali. Şimdi Nazilli Gençlik Oyunları Festivali'nin 19 Mayıs haftası, Gençlik Haftası da yapacağız. 16 Mayıs'ta 19 Mayıs arasında bu tam bir detaylı çalışma. Burada neler olacak bu hafta içerisinde? Müzik gösterilerimiz olacak çocuklarımızın hazırladığı. Çocuklarımızın yine gençlerimizin hazırlamış olduğu oyunlar, skeç programları, folklor ekipleri, sportif çalışmalar, TÜBİTAK sergilerinin sonuçları vesaire buna benzer bütün çalışmaları biz o hafta 19 Mayıs haftasında, Gençlik Haftası'nda sağlamış olacağız. 19 Mayıs Gençlik Haftası'nda gençlerimize yakışır bir şekilde yapmış olduğu çalışmaları siz değerli basın mensuplu halkımızla paylaşacağız. İklim değişikliği çalıştayı yapacağız.